Aysun Hanım'ın elleri değiyor. Servis.
Sadece servis ediyorum.
Evet, pilav bir efsane görünüyor.
Bir tane koyar mısın?
İçerisinde cevizi, bademi, karabiberi, zerdeçalı.
Her şey var.
Evet, naneli, zeytinyağlı yoğurdumuz ve tabii ki Ömer Asım'ımız.
Buyurun.
Cemalettin Ali'miz de burada.
Cacık ki bizimki cacık.
Şimdi mantarlı kremalı tavuğumuza da bakalım. Du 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 du. Vay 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 vay. Evet, hadi bakalım. Nasıl pilav? Bir lezzet alalım. Ve
Bunu sana koy.
hareketlere bak, hareketlere.
Mis mis mis. Gerçekten mis. Çok güzel.
Mantarın tadına da bak bakalım Ömer Asım.
Tamam.
Evet, Cemalettin Ali de burada. Tadına bakacak ya.
Onu tabağına da koyalım. Soğusun biraz. Bayağı sıcak çünkü.
Bence çok güzel olmuş.
Çok sıcak.
İkisi de bayağı güzel olmuş.
Ama çok güzel.
Evet, şimdi Aysun Hanım lezzet tadı yapacak.
Ben önce pilavdan başlayacağım.
Evet. Cemalettin Ali yanacaksın babam, dur.
Bu pilavı deneyin, denettirin. Efsane.
Evet, yapıyoruz bu sporu ya Aysun'cum. Ömer Asım kaşığı yiyecek Ömer Asım.
Gerçekten çok güzel. Tam bir davet pilavı.
Yok.
Evet, evet. Tarifi bende gizli yalnız. Kimseye vermiyorum.
Ama artık ben öğrendim.
Mustafa Zahit öğrendi. Bu akşam beraber yaptık çünkü Mustafa Zahit'le. Mustafa Zahit öğrendi tarifi.
Kremalı tavuk da efsane olmuş ama pilav yani sadece pilav bile yenebilir.
Evet, evet.
Evet.
Afiyet şifa olsun sevgili aile. Beni övün.
Eline sağlık.
Beni övün.
Eline sağlık.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Cemalettin Ali. Hadi bakalım.